Canım yandı. Dur hemşireyi çağırayım.
Yok, arada oluyor böyle, sorun yok.
Ne düşünüyorsun?
Ölüme yaklaştığım o anı düşünüyorum. Hayatla ölüm arasında çok ince bir çizgi var. Sanki arafta gibi. İki arada. Yaşam bize verilmiş en büyük hediye gerçekten. Yapmak isteyip de yapmadığım her şeyi yapacağım artık. Hiçbir şeyi ertelemeyeceğim. Çünkü yarın var mı yok mu bilmiyorum artık. Bana bir söz vermeni istiyorum. Belki de senden isteyeceğim ilk ve son şey bu. Eylül Hastanesi. Eğer bana bir şey olursa o yarım kalan projeyi bitir. Hastaneyi aç. Bu onu unutmadığımın bir simgesi benim için.
Bir an önce iyileşip bu projeyi kendin tamamlamalısın. Eminim arkadaşın da öyle olmasını isterdi. Böyle olmayacak. Ben bir hemşireyi çağırayım dur.